Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda görmüş olduğunuz gibi kapı videosu çekeceğim size. Şimdi sıkıntımız ne arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bu kapıyı açtığımda bakın sürtüyor. Zorlanıyor. Hatta şu ileride de sürtüyor, açılmıyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl çözeceksiniz? Onu göstereceğim. Şöyle kapının nasıl açılmadığını şöyle göstereyim size yakından. Beraber yapalım. Şöyle biraz aşağı çevireyim kameramızı. Bakın. Şurası takılıyor arkadaşlar bunun. Şu kısmı. Bakın. Burası sürtme yaptığı için bu kapı zorlanıyor. Hatta şu anda da yere sürttü. Bu neyi gösteriyor? Kapı şu üst kısımdan düşme yapmış arkadaşlar. Yani menteşeler artık büyük bir ihtimal ağırlığına dayanamayıp şu kısımdan bırakmaya başlamış burayı. Zaten şöyle geriye teklediğimizde de şurası hareket ediyor. Hatta şu arkadan göstereyim size. Bakın. Yere sürtüyor şu anda kapı. Yani bahsetmiş olduğum gibi şu görmüş olduğunuz iki menteşeyi aşağı düştüğü için söküp biraz daha sol kısmı alacağız. Diğer iki alttaki iki taneye dokunmayacağız arkadaşlar. Niye dokunmayacağız? Çünkü kapımız düşme yaptığı için sadece üst taraflardan biraz geriye çekeceğiz kendisini. Evet arkadaşlar, şimdi bize lazım olan bir tane tornavida, bir tane çekiç, bir de şarjlı matkap arkadaşlar. Şimdi şu alt taraftan tornavidayı sokuyorsunuz. Evet, pimi çıkarıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bir kişiden yardım alsanız da olur. Hani o buradan kapıyı tutarken, iteklerken siz pimi daha rahat çıkarmış olursunuz. Şöyle bir pim. Bakın. Evet, şimdi yapmamız gereken işlem diğer tarafı da çıkarmak. Çünkü bu alt tarafı çıkarmazsak, şöyle biraz daha aşağı eğeyim size. Şu kısmı da çıkaracağız. Bunu çıkarırken kapıyı yere bastırdım. Birinden destek de alabilirsiniz siz eğer tek başınıza yapamazsanız. Evet, rahat olduğu için hemen çıktı arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem şu. Biraz ileriye alalım kapıyı. Biraz düşecek aşağı doğru. Evet. Benim oradaki civata yerlerine ulaşmam lazım. Eğer bu şekilde ulaşamazsam diğer türlü komple dördünü birden sökmem lazım menteşelerin. Şimdi şöyle bir yapacağım. Şöyle yaparak sökebilirsem eğer.
Sökeriz herhalde böyle. Kuvvetli ihtimal sökülür. Şimdi söküm işlemini yapıp bir yarım santim, yani şuradaki boşluğu görüyorsunuz şu alandaki. Şöyle burası biraz şey olduğu için hemen düşüyor. Şuradan yarım santim kaydırıp delik yerlere eşit şekilde olacak. Şuraya vidalayacağım bunu. Evet, güzelce şöyle bir açalım iyice. Civatalarına ulaşmam lazım. Bunu sökeriz de şu alttaki biraz sıkıntı yapacak. Olmazsa şöyle bir şey yapalım. Biz bu kapının bütün şeylerini sökelim arkadaşlar. Altları da sökelim. Evet beyler, arkadaşlar. Üçüncüyü de sökünce civata yerleri çıktı ortaya. Şöyle göstereyim. Bu kapıyı biraz daha şöyle kenara aldığımız zaman bunları sökebileceğim arkadaşlar. Hepsini sökmek zorunda kalmadım. Şimdi işlemi yapayım. Başlayalım işlemimize. Şarjlı matkapla söküp tekrar köşeye alıp yeniden sıkacağız. Evet arkadaşlar. Bir sandalyeden yardım alacağım. Biraz daha gücümün sinmesi lazım çünkü bu işi yaparken. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şurada deliklerimiz mevcut zaten. Şu da menteşemiz. Şimdi bunu şu deliklerden hiza alarak yarım santim yan tarafa kaydırıyorum arkadaşlar. Bu kapının ağırlığını alacağım yani. Bu şekilde yaparak ağırlığını almış oluyorum. Şimdi güzelce tutturalım malzememizi. Hizalayalım güzelce. Deliklerin hemen yan tarafına. Şimdi bu tarafa çektiğimizde bu tarafa fazla yük binmesin diye mecburen bunu da çekeceğiz arkadaşlar. Hani tek menteşe üzerinden yük binmesin diye. Evet, bunu da yine hiza alarak bir tık geri çekeceğiz. Yaparken tabii nasıl şu menteşeyi nasıl çıkardıysanız o şekilde yapacaksınız. Şöyle biraz aşağı indireyim size.
Şimdi boşa para vermenize gerek yok. Kendiniz elinizden iş geliyorsa yaparsınız. Zor bir şey değil arkadaşlar. Üçüncüye dokunmuyorum. Şimdi şu sandalyeyi bir çekelim hemen. Evet. Yapacağımız işlem basit. Şu aşağıdan başlayarak bu üçüncü menteşeyi taka taka gideceğiz arkadaşlar. Şu üçüncü menteşeyi takacağız ilk önce. Hemen onu yapalım. Şuradan kapıyı hemen destek alıp yani bir kişiden yardım almanız sizin açınızdan iyi olur arkadaşlar. Alttan bir tornavidayla destek verelim. Çekişle. Evet, şuradan sokalım bunu. Kendisi zaten girecektir bunun ayarını tutturduğumuz anda. Yani tek başına da yapılır ama bir kişiden yardım alırsanız daha güzel olur yani. Bunu oturtturdum. Şimdi bunu güzelce çakacağız. Şimdi sıra bu birinci ve ikinci tarafta. Nasıl gösteriyor? Şöyle bir size düzgünce çekeyim. Şimdi şu iki tarafı yapacağız. Evet arkadaşlar. Ufak bir kayma yapmışız. O kaymayı yapmayın. Şimdi itekliyoruz. Buradan şöyle yaptıktan sonra bir kişiden yardım alırsanız kapıyı oynattığı zaman kendi düşecektir zaten. İtekle. Tamam, tamam bırak. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da taktık. Bir üstüne taktığımız zaman bu işlem tamam arkadaşlar. Burayı da ayarını dediğim gibi şöyle oynatarak yaptığınızda sen bırak. Şöyle oynatarak yaptığınızda zaten girdi. Hafif tıklamalarla şöyle çok az aşağıda bir kasıntı yaptı. Onu da Evet. Şu anda oturtturduk kapıyı. Şimdi bir test edelim. Bakalım eskisi gibi sürtüyor mu? Yoksa kapımız güzelce örtülüyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi kapımızı bakın itekliyorum. Hiçbir şekilde takılma yok. Şimdi kapatma işlemini yapayım. Siz de görmüş olun. Takılan kapımız artık çok basit bir şekilde hiçbir yere takılmadan kapanıyor arkadaşlar. Gördünüz. Şöyle de yaptığımız zaman kilitleme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Gayet sağlam bir şekilde hiçbir sıkıntımız yok. Böyle yapıyoruz. Bakın kapıyı bıraktım. Eskiden takılıyordu. Şu anda menteşeleri kaldırmamız sayesinde kapımız sonuna kadar kendiliğinden açılıyor arkadaşlar. Evde elinden iş gelen arkadaşlar boşuna para vermesin. İşlemimiz bu. Bu şekilde işlemi halletmiş olduk. Kapımız artık hiçbir şekilde, bakın şuraya takılıyordu. Açıyorum. Hiçbir takılma işlemi yok. Şöyle yapayım. Buraya takılıyordu kapımız. Şimdi geri alayım kapıyı. Bakın geliyor kapı. Ve güzelce kapatacağız. Hiçbir takılma işlemi olmadan. Gördünüz. Hiçbir şekilde takılmıyor artık. Gayet güzel oldu. Bu şekilde umarım işinize yarar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Abone olarak biraz yavaş ilerliyoruz ama desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten size faydalı olması için videolar çekiyorum arkadaşlar. Destek için abone olup beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın videoları. Destekleriniz bizim için önemli. Daha doğrusu benim için önemli. Ben tek başıma devam ettiriyorum bu kanalı. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.